Aa bak, lambalı demir var ya, daha duruyor.
Hasan, niye ayrılık böyle?
Evet arkadaşlar, Toz Çelik'in vinci yanıyor şu an. Alev aldı. İtfaiye yok, bir şey yok. Sanki bilinçli yakmışlar gibi. Buyurun. Toz Çelik'in vinci yanıyor şu an. Alev alev yanıyor. Daha yaklaştıramıyoruz. Dumanı görüyorsunuz. Toz Çelik burası. Gerçekten de cayır cayır yanıyor vinç ya. Hiç adamların umurunda bile değil. Limanda gelen giden hiç kimse yok. Bakın. Görüyor musunuz? Her şey günlük gülistanlık sanki. Aheste aheste. Vinç orada çatır çatır yanıyor. Hah, bir itfaiye sesi geldi. Şimdi geldi daha itfaiye. Nerede? Şimdi itfaiye geliyor. Yani vinç tam alev aldıktan sonra itfaiye çağırdılar sanki. İtfaiye geldi, yangına müdahale edecek. İşte orada itfaiye. Yeni geldi daha. Bakın. Aşağı yukarı 10 dakika oldu bu vinç yanmaya başlayalı. Biz yeni fark ettik. Biz de karşıdaki limandayız. Buyurun. Zavallı gemim. Neymiş geminin adı? Okunmuyor. Şurada geminin ismi de var ama okunmuyor. Velhasıl kelam Toz Çelik vinç yanıyor şu an.